Aklıma ne geldi? Fatih'in arkadaşının ismi neydi yeni gelen?
Burak.
Umut. Burak'la Büşra olmasın?
Ya sence Burak böyle bir şey yapar mı? Bence yapmaz.
Yapar bence.
Bence yapmaz.
Çünkü Fatih'le bir şey yaşamadılar ki.
Bunu varsayım olarak konuşmaları bile içeride doğru değil. Yani Bunlar gerçekten
Şu an burada zaten Büşra da yok yani.
Niye böyle bir şey söyleme ihtiyacı hissettin?
Dedim acaba Büşra gelirse ben ikisinin arasında kalır mıyım? Çünkü Eylül'ü de gerçekten çok seviyorum. Büşra'yı da çok seviyorum.
Sen böyle bir şey olmadan bile böyle bir şey konuştun. Demek ki e, o gelince Eylül'ü tamamen sileceksin. Bence şu an aranıza mesafe koyun.
Yeni aday mı?
Evet. Kızlar.
Hoş geldin. Eleme olacak kızlar o zaman.
Ya bırak lütfen.
Bak saçmalama otur.
Bırakır mısın? Su içeceğim bırak.
Hayır.
Bırak su içeceğim.
Beraber gideceğiz.
Bırakır mısın?
Ben siz mi gidiyorsun?
Bırakır mısın?
Ben siz mi gidiyorsun?
Çok sinirliyim. Evet çok sinirliyim bırak.
Hayır, git.
İçimi rahatlatması istiyorum. İşte şaka yapıyor bana. Güzel şeyler duymak istiyorum sonuçta. Yine aynı şey yaptı.
Bence Şura'nın ilişkinizde gözü var.
Elem terefiş kem gözleri şiş arkadaşlar.
Evde kalmak için diyor Beyza'yla diyor. Kerim diyor hemen meçleşti diyor. Stratejik bir ilişki yaptılar diyor.
İlk işimiz ne biliyor musun? İlk işimiz seni göndermek.
Ama gitmiyor Beyza.
Ay valla mancınık gibi atıyoruz geri geliyor, atıyoruz geri geliyor.
Alt tarafı ufacık bir kelimeden
İçten içe sinsi olan kimi görüyorsun dedi. O yüzden verdim.
Bence o senin, seninle ilgili içinde biriktirmiş Beyza.
Bence Kerim'den de hoşlanıyor olabilir yani.
Ya salak saçma konuşma Elif.
Bak benimle salak saçma falan diye konuşma. O kelimelerine dikkat et Şura.
Sen bununla nasıl arkadaşlık yaptın onca yıl?
Evet Su, Su sen gerçekten...
Su ben senden şu an...
Hiç böyle miydi siz arkadaşken de?
Üzülüyorum senin adına gerçekten.
Şura şu Kerim'den biraz daha hesap sor da kendine gelsin.
Vallahi.
Ne oldu?
Gerçekten acıyorum sana.
Doğruları söylediğim için.
Hayır. Ya sen var ya. Hikmet'in de efsane olmaya Rabbi.
Eve gelip o da çok tahrik etti Kerim'i. Yani bence Şura'nın onu yapmaması gerekiyordu.
Şey de kuruldu o senin favori olmana. Ben olamadım dedi.
Evet, evet, evet.
Olay çıkarttı burada. Beyza nasıl hemen oluyor dedi. Ben onca zaman Orada başladı.
Orada başlamış evet.
Şimdi aklıma geldi.
Giden erkekler senin yüzünden gidiyor. Meç olamadığı için. Seninle tanışma eğilimine girip yolda kalıyor. Tamam mı? Niye? Boş bir insan olduğunu görüyorlar. Boşsun.
Tamam sakin.
Adam ne diyecek şimdi karşına geçip şimdi sana güzel şeyler mi söyleyecek? Tabii kötü şeyler söyleyecek.
Arkamda biri olsaydı Kerim bana bu şekilde zaten konuşamazdı.
Gel bir sarılayım sana.
Öykü Hanım bana hiçbir zaman sarılmadınız ama.
Allah'ım sen de birine bir şey yapıyorum bana yapmadın. Bir, birine bir şey söylüyorum bize söylemedin. Perinaz kalk sarılayım gel. Önce sana sarılayım gel.